Buğlem, oje mi süreceğiz?
Evet.
Nasıl süreceğiz?
Tabii ki de elimizle. Böyle.
Bebeğin kıyafetlerini çıkardı Buğlem. Değil mi Buğlem?
Acımasın diye. Bebek şu an ağlamıyor. Değil mi kızım?
Ama çok sürüyorsun, dikkat et. Oo, çok kocaman oldu. Sen tırnaklara değil parmaklara sürdün. <laughs>
<laughs>
Çok oldu. Acaba geçer mi bunlar asetonla? Şu eline de sürelim.
Ay.
Aa, kendi eline de oldu. Eyvah. Ellerini yıka da gel hadi.
Yok.
Dikkat edelim düşmesin değil mi? Tamam, sür.
Bu hani sen anladın mı? Bu ameliyattan yapılmış. Ve yoğurtlardan yapılmış. Mavi yoğurtla karıştırmışlar, karıştırmışlar. Öyle yapmışlar. Mavi de.
Yoğurttan mı?
Evet. Öyle yapmışlar. O böyle yumuşak ya.
Arada parmağımıza sürdükçe yiyelim diye mi bu yoğurttan yapmışlar acaba?
Evet.
<laughs> Hadi sür artık.
Anneciğim sana bir şey göstereceğim. İşte bunlar kurudu mu?
Ne göster? Kurudu onlar.
Senin kadar.
Yani kurumuştur. Hadi.
Tamam.
Şu parmağına sürelim bebeğim.
Tamam. Sana tut. Anneciğim niye geldin yanıma?
Seni özledim anne.
Kızım. Acı süreceğim ben çabuk.
Ay çok yaramazım ben. Fazla hareketliyim ben değil mi anne?
Evet. Kızım kurudu mu şeyleri? Yaptım anne.
Sür bakalım.
Ay anne duruyor mu?
Çok hızlısın böyle. Bakayım nasıl olmuş. Acaba asetonla geçecekler mi? Ben de Buğlem, ben de küçükken bebeğimi oje sürmüştüm biliyor musun?
Çocuğum.
O bebeğim hala duruyor.
Nerede zaman?
Senin yatağının altında.
Hangisi?
Sen kafasını koparmıştın onun. <laughs> Yani ben kaç sene güzelce oynamışım bir tane bebekle. Sen de onu alıp kafasını koparmıştın hemen. Annem çok sürdün ama. Fazla oldu. Kapatalım artık hadi. Sıra Buğlem'e mi süreceğiz?
Evet. Ben sürüyorum.
Onu sen sürme de ben süreyim sana, olur mu?
Ben süreyim ben.
Eyvah. Buğlem çok dur.
Ben süreceğim.
Ayağına değil, ellerine.
Tamam. Ama hadi ayağımı yapalım anne.
Hadi yap bakalım.
Tabii çok fazla.
Eyvah.
Tabii çok fazla sürdüm. Kendime de çok az sürdüm. Elim.
Eyvah. Ellerine sürmeyelim en azından.
Bebeğin tırnaklarıyla aynı değil mi? Küçücük seninki de. <laughs>
Evet. Evet, tırnaklarını aynı aldık.
Evet.
O bitti. Ay.
Ne oldu? Taştı mı?
Bitti bitti.
Ha, oje mi bitti?
Evet acı bitti. Onu süremedim. Ay.
Tamam. Oo, çok oldu.
Sürelim ya.
Eyvahlar olsun.
Öyle.
Buğlem bir ver. Ver kızım ya. Buğlem 2 yaşındayken bir ojeyi almış. Odasında kendisi benden habersiz. Ne yapmıştın hatırlıyor musun Buğlem?
Evet. Yatağımı sevmişim.
Yatağına ve yerlere dökülmüş.
Tırnaklarıma bakın.
Hala izleri var.
Arkadaşlar tırnaklarıma bakın.
Bir bakayım, düz tut, görünmüyor. Öbürküsüne. Hii, bura çok kötü olmuş.
Burası çok güzel mi olmuş?
Ama bura çok kötü olmuş. Ay inanmıyorum. Hemen aseton getir. <laughs> Asetonla silelim olur mu?
Olmaz. Sen yok ki bizde.
Var var.
Yok. Yok. Yok.
Hı hı.
Yok. Yok. Yok.